Abdullah olmak Allah'ın bir projesidir. Allah insanı bunun için yaratmıştır. Asıl işimiz, asıl varlık gayemiz, yaratılışımızın gayesi bu iken biz Allah'a kul olmayı unutmuşuz. İyyâke na'budu diyebilsek ve İyyâke nesta'ini gerçekten diyebilsek, biz neyiz biliyor musunuz? Abdullah'ız. İslam bizi Abdullah yapar. Abdullah olduğumuz anda da sınırlarımız olur, sorumluluğumuz olur. Onun için en büyük hürriyet kulluktadır. Derdimiz aynı dert. yirmi birinci yüzyılda Abdullah olmak. İlacımız da aynı, dermanımız da aynı. Dermanımız ashab-ı kiram. Allah bize ne dedi? Kunu sadikin mi dedi? Kunu ma'as sadikin mi dedi? Sadıklardan olun demedi. Sadıklarla beraber olun dedi. Ne diyor Efendimiz? En hayırlı mümin odur ki bakıldığı zaman aziz ve celil olan Allah'ı hatırlatır. Her hak sahibine hakkını ver. Unutma, benim yolumu izlemeyen benden değildir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ usvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhir ve zekerallaha kesîrâ. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim demişti.
Tevhid, bir olanı birlemek, Allah'a ait olan alanları başkasıyla paylaşmamaktır. Üç halifenin döneminde hayatının üç tane temel ahlaki kavramı var. Dikkat edin. İlim, ibadet ve cihat. Abdullah İbni Amr dediğimizde bu kadar özellikleri var, ilim konusunda böyle ayrıcalıkları var. Onu cihat sahasında çıkmamış, bu sahada söz söylememiş biri olarak mı göreceğiz? Hayır. İlim ile elde ettiğim bilgilerin sadece bir miktarına siz sahip olsaydınız, beliniz bükülünceye kadar secdeden kalkmazdınız. Abdullah İbni Ömer'in hayat defterinin başına geldiğimizde, onu şöyle bir koklamaya çalıştığımızda beş tane koku duyarız. Nedir o kokular? Bir, nübüvvet bahçesinin kokusu. İki, Farukiyet kametinin kokusu. Üç, şehadet özleminin kokusu. Dört, merhamet melteminin kokusu. Beş, ibadet aşkının kokusu. Aşk bazen sınır tanımaz. İbni Ömer de sınır tanımayan aşıklardan birisidir. Onun meşhur bir sözü vardır, hepiniz bilirsiniz. Der ki, bana farzdır, vaciptir, müstehaptır demeyin. Bana şunu deyin. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu işi yaptı mı, yapmadı mı? Yaptıysa eğer ben yaparım. Bakmam bunun farzına, vacibine, sünnetine. Efendimiz bunu yaptıysa eğer ben de yaparım. Allah'ın kitabından bir ayet okudunuz. Peygamberin hadislerinden bir hadis okudunuz. Ne olur bu çağın insanı gibi davranmayınız. Bu çağda yaşayın ama ashab kalitesinden bahsettik ya, asr-ı saadetin o en kaliteli iman sahiplerinden olduğu gibi, onların iman ettiği gibi, onların teslim oldukları gibi sadakallah ve sadaka Resulullah deyin. Acaba demeyin, şüphe duymayın, tereddüt hele hele hiç duymayın.
Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara yürü dedi, yürüdüler. Kal dedi, kaldılar. Öl dedi, öldüler. Hicret et dedi, arkalarına bakmadan hicret ettiler. Anında oğlu Bilal'i çağırttırıyor. Oğlum diyor, biz de senin gibi davrandık bir ara. Kadınlarımızı mescitlerden alıkoyduk. Ama Efendimiz aleyhissalatü vesselam bizi çağırdı ve dedi ki Allah'ın hanım kullarını mescitlerden men etmeyin. Sözünü bitiriyor Abdullah İbni Ömer. Bilal diyor ki ya ebeti velakin, bunu der demez. Ey babacığım ama diyor, ama ama der demez sözünü tamamlamasına fırsat vermeden Abdullah İbni Ömer ayağa kalkıyor. Farukiyet makamı. Aynen babası Ömer gibi celalleniyor. Sözünü tamamlatmasına fırsat vermeden diyor ki oğlum ben sana Allah Resulü böyle diyorum diyorum, sen bana ama diyorsun. Allah Resulü'nün sözünün üstüne söz söyleyen benim oğlum olamaz. Bir gün çok darlanıyor. Geliyor Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah, Yahudilerin içindeyim. Ne bana bir selam veren var, ne bir dostum var, ne bir akrabam var. Hiç kimsem yok Medine'de. Ben ki eskiden Medine'de yürürken onlarca adam yürürdü benim arkamda. Şimdi bir tek adam yok yanımda. Maide elli beş elli altı bunun için nazil oluyor. Senin dostun, asıl dostların Allah'tır, Resulüdür, müminlerdir. Muhakkak üstün gelecek olan Allah'ın taraftarlarıdır. Neye talaş telaşlanıyorsun? Neyi sen kendine dert ediniyorsun? Dikkat buyurun. Bize buradan çok önemli bir mesaj var. İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatilune fi sebilihi saffa keennehum bünyanun mersus. Allah kendi yolunda bir binanın tuğlaları gibi kenetlenerek, saf bağlayarak savaşan, mücadele eden, cihat edenleri sever.
Alim ve mücahit. Sadece kitaplara gömülen birisi değil, hayatın dışına çıkan biri değil, kütüphanelerle dünyasını sınırlandırıp dışarıyla bağını koparan biri değil. O mücahitliği de yeri ve zamanı gelince ortaya koyan bir yiğittir, bir mücahittir. Alimdir. Toplumun dertleriyle ilgilenen de bir insandır. Hüseyin gidiyor, başlıyor İbn Abbas ağlamaya. Hüseyin Kerbela'da şehit, İbn Abbas halen ağlıyor. Aradan yedi yıl geçmiş, İbn Abbas halen Kerbela demiş ağlamış, Hüseyin demiş ağlamış. Ağlaya ağlaya gözleri kör oluyor. Yedi yıl gözleri kör olarak, ama olarak yaşıyor. Allah aşkına İbn Selam söyle. Sen ne yaptın ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek lisanından bu kadar cennetle müjdelenme lütfuna, müjdesine muhatap oldun? Hiçbir şey diyor. Siz ne yapıyorsanız ben de aynısını yapıyorum. Zorluyorlar, zorlanınca söylüyor. Bir şey yaptığım yok sizden farklı. Ama ümidim şu. Yüreğimde şimdiye kadar hiçbir Müslümana haset beslemedim. Hiçbir Müslümana kin gütmedim. Herhalde eğer Allah bana cenneti verdiyse, o cennet müjdesini peygamberin lisanıyla bana duyurduysa sebebi bu olsa gerek. Hani sahabe için bir cümle kullanılır ya, o cümlenin tam karşısına Abdullah İbni Zübeyir yazın, çok güzel uyar. Nedir o cümle? Fursanun nehar, ruhbanul leyl. Onlar gecelerin ruhbanı, abidi, gündüzlerin ise fursanı, mücahididir. Emin olun Abdullah İbni Zübeyir de böyledir. Hicretin sekizinci yılı Mute gazvesi olacağı zaman Abdullah İbni Zübeyir yine sekiz yaşındayken eline aldığı tahta çubuklarla o grubundaki çocukların her birinin eline birer çubuk vererek Mescid-i Nebevi'ye getiriyor. Ya Resulallah, biz de babalarımız gibi, biz de büyüklerimiz gibi Mute gazvesine gitmek istiyoruz diyor.
Asr-ı Saadet'in çocukları. Peki ne demiştir Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Gülmemek için zor tutuyor Efendimiz kendisini ama hiçbir şey söylemiyor. Bacak kadar çocuksun, ne işin var cihatta? Hayır. Senin ne işin var burada? Hayır, onları da söylemiyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çocuk nasıl yetiştirilir bize model olabilecek bir şey söylüyor. Önce bir takdir ediyor. Size yakışan Allah yolunda cihattır diyor. Ama ben size başka bir görev belirledim diyor Efendimiz. Neymiş ya Resulallah diyor heyecanla. Babalarınız, büyükleriniz ta Mute'ye gidecek ya, Medine sahipsiz kalacak. Medine'yi kim koruyacak? Siz koruyacaksınız. Tamam ya Resulallah diyor. O tahta çubuklarla ordu Mute'den gelene kadar Medine'nin girişinde Medine'yi savunuyorlar. Nasıl yetişmiş asr-ı saadetin çocukları böyle bilin. Bundan dolayıdır on yaşında Hazreti Ali kendinden otuz yaş büyük olan Hazreti Ebu Zer'i arkasına takarak Darul Erkam'a iman yoluna götürmüştür. Sen çocuğa değer verirsen tavır Ali'nin tavrı olur. Allah aşkına şu cümleye dikkat edin. İslam'ın kadını, İslam'ın anası, İslam'ın adamı. Bakış açısının ne olduğunu öğreneceğiz. Başsız bedenin önünde duruyor. Ve herkesin duyacağı bir ses tonuyla. Ne diyor biliyor musunuz? Bu hatip minberden ne zaman inecek diyor. O bir hatip konuşuyor o minberde. Baş yok, dil yok ama bedeniyle konuşuyor. Allah için değil miydi? İzzetlice ölmek değil miydi? O o haliyle aleme onu gösteriyor. Ben bir hatibin anasıyım diyor. Ve Mekke'nin sokaklarında Esma validemiz böyle yürüyor.
Ölüm gelmeyecek mi? Vallahi gelecek. Ne güzel söylemiş şair değil mi? Madem ölüm bir kez gelecek, o da niçin Allah için olmasın? Allah hepimize kendisinin razı ve memnun olacağı ölümler nasip eylesin.